Stavros meselesini hallettin mi?
Evet Yüce Efendi.
Çok akıllı bir padişahla karşı karşıyayız. Padişahı bu kadar tehlikeli yapan nedir biliyor musun Efendi Alexander?
Dünyanın gidişatını ve siyasetini iyi okuması efendim.
Hem evet, hem hayır. Hem doğru, hem yanlış. Dünyayı yöneten asıl güç insanların küçük hırslarıdır Efendi Alexander. Zannetme ki dünyayı krallar veya parlamentolar yönetir. Hiçbir muktedir insanların rızası olmadan onları uzun süre yönetemez. Öyleyse esas güç insanların fıtratını okumaktır.
Haklısınız efendim.
Yaklaşık yüz elli yıldır Osmanlı'yı insan fıtratını bu kadar iyi okuyan bir padişah yönetmedi. O kötülüğün gücünün nasıl çalıştığını çok iyi biliyor.
Efendimiz bugüne kadar bu bizim için iyi bir şeydi.
Evet, iyi bir şeydi. Çünkü İngiliz ve Fransız cücelerinin hızlı gelişmesine karşı imparatorluğu ayakta tuttu ve gücün dağılımını lehimize dengeledi. Sırası geldiğinde yıkılması gereken Osmanlı'yı yıkılması zor bir hale getirdi. Bu da bizim için kötü bir şey.
Emirleriniz?
Kardeşlerimizi toplantıya çağır. En iyi bildiğimiz oyunu oynayacağız.
Boris Efendi.
Evet.
Emrettiğiniz gibi Üsküplü'yü bulduk. Göz altında tutuyorduk. Bugün büyük bir silahlı çatışmaya girdi. Zabit Gazanfer'i yaraladı. Lakin tam öldürecekken yapmadı. Belki de yaralı olarak kurtulmasını istiyordu. De neden böyle bir şey yapsın ki?
Vicdan.
Vicdan.
En akıllı insanı bile esir eder. Üsküplü'nün peşini bırakın artık.
Emredersiniz.